Hünkârım, Erdel Prensi Sigismund Zapolyo huzura kabul bekler.
Gelsin.
Sultan Süleyman Han Hazretleri,
Sigismund Zapolyo'yu bundan böyle Erdel Prensi olarak tayin ediyorum. Her daim himayem altında olacaktır.
her gün size ve talihime dua ediyorum Yüce Padişahım. Eğer siz olmasaydınız ben şu an burada olamazdım. Aldığım her nefes size borcumdur, İmparatorlar İmparatoru. Büyük İskender gibi ismi hiç unutulmayacak bir imparatorun ayağının toprağına yüzümü sürebildiğim için şeref duyuyorum.
Sevgili oğlum Sigismund, seni en son gördüğümde validenin kucağında süt kokan bir bebektin. Şimdi yiğit bir prens olarak çıkıyorsun karşıma. Gölgem her daim üzerinde olacak. Bizim buraya geliş sebebimiz Maximilian'a haddini bildirmek. İlaveten İslam fütuhatını hudutlarının ötesine taşımaktır. İlk hedefimiz Zigetvar Kalesi. Muvaffak olacağız Allah'ın izniyle. Benim senden isteğim, Avusturya'nın Erdel'den zapt ettiği kaleleri muhasara altına alarak mülküme geri kazandırmandır.
Emredersiniz padişahım.
Allah bahtını açık, kılıcını keskin eylesin.
Hünkârım,
Söyle Sokol.
Budin Beylerbeyiniz Aslan Paşa hakkında nahoş haberler almaktayım. Bir Hristiyan ırgatı kardeşlik ilan edip sünnet ettirmiş. Düğün dernek eyleyip bir çare zavallıyı herkesin içinde o halde raks ettirmiş. Aslan Paşa'nın marifetleri bununla da sınırlı değil hünkârım. İdaresi altındaki reayadan ilave vergiler toplamaktaymış. Yetmezmiş gibi müsaadeniz olmadan Avusturyalıların elindeki Palota Kalesi'ni muhasara altına almış.
Derhal bulun getirin bu gafili. Mazlumu zulmetmek benim adaletime kara çalmak neymiş göstereceğim. Çekilebilirsin.
Budin Beylerbeyi Aslan Paşa.
Yedi iklimin sultanı yüce hünkârım. Neden beni yaka paça huzurunuza istediniz? Ne hatamı gördünüz?
Hata mı? Senin kabahatin ayyuka çıkmış. Reayaya zulmeder, başına buyruk işler yaparmışsın. Hristiyan kullarımdan birini zorla sünnet ettirip köçek gibi oynatmışsın, doğru mu?
İftira hünkârım. Vallahi iftira. Düşmana aman vermediğim için mahsus oyun oynuyorlar bana.
Kanunlarımızda olmayan ilave vergiler aldığın, benim müsaadem olmadan kafir kalelerine musallat olduğunda mı iftira?
Hünkârım ben
Ey gafil! Haydut! Daha ne konuşursun? Senin yaptıklarının izahı, mazereti yoktur. Ben sana bu mülkü benim adaletimi temsil et diye emanet ettim. Reayaya zulmet diye değil.
bazı sert tedbirler aldım. Lakin bunlar yalnızca Hristiyanlar içindir.
Sen kimsin ki benim kullarımı birbirinden ayırsın? Götür!
Hünkârım, ben masumum. Lütfen acıyın. Hünkârım. Hünkârım. Hünkârım, ben ettim siz etmeyin. Bağışlayın. Acıyın.
Hünkârım. Hekimbaşına haber ver, çabuk gelsin, çabuk! Hünkârım.
Hekimbaşı ilaç ver.
Hemen hazırlatıyorum.
Sokullu. Derhal ordunun başına geç. Siket var düşmeden bana huzur yok.
Emredersiniz hünkârım.